Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle şekerpare yapacağız ama bu şekerpare biraz farklı. Çikolatalı şekerpare. Daha doğrusu biraz kakao katıp rengini değiştireceğiz ve cevizle süsleyeceğiz. Çok güzel, tadı lezzetli bir şekerpare oluyor. Malzemeleri saymaya geçelim. 2,5 su bardağı un, yaklaşık 400 gram un yapıyor. 1 su bardağı fındık tozu katıyorum ben. O da yaklaşık 100 grama denk geliyor. 1 su bardağı pudra şekeri, o da 125 grama denk geliyor. Yalnız içinde 2 paket kabartma tozu, 20 gram kabartma tozu diyelim. 1 yemek kaşığı da kakao bulunmakta içinde. Ben bunları iç içe kattım, farklı kaplara katmadım. Yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı irmik de 50 grama denk geliyor. Bir paketin yarısından biraz fazla, 125 gram demeyelim de 150 gram kadar da yağımız var. 3 tane tüm yumurta, 3 tane de yumurtanın sarısını katacağız. Süsleme için de dediğimiz gibi ceviz kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi saydık, yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar ben yoğurmak için böyle bir kabı tercih ettim. Siz farklı kaplarda veyahut da yerlerde yoğurabilirsiniz. Tezgahın üstünde de yoğurabilirsiniz. Öncelikle unumuzu döküyorum. Kuru ürünlerimizi döküyoruz. Daha sonra fındık tozu, pudra şekeri, kakao ve kabartma tozu. Şöyle irmiğimiz var. Şimdi kuru ürünlerimizi harmanlayalım. Ortasına hafiften açıyorum havuz şeklinde. Bir paketten biraz fazla yağımız vardı. 3 tane tüm yumurta. 3 tane de yumurtanın sarısı. Öncelikle yağ ve yumurtayı oda sıcaklığına gelecek şekilde yoğurmam lazım. Yağımız eridikçe yavaş yavaş harmanladığımız unu, malzemeleri içeriye doğru alıp hamurumuzu yoğurabiliriz. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurdum ben. Gördüğünüz gibi hamurumuz çikolatalı. Özel bir şekerpare tarifi bu. Ramazana özel. İftardan sonra hafif bir tatlı denemek istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Fazla yoğurmamanız lazım. Hızlı bir şekilde yoğurmanız lazım, şerbetini iyi çekebilmesi için. Şimdi tepsimize işleyerek tepsimize alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar tepsim 30'a 40 1 kiloluk baklava tepsisi. Altına biraz yağ sürdüm. Fırça yardımıyla yağımı dağıtayım. Şöyle yapacağım ben. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, yuvarlama işlemini bitirdik. 8'e 7 56 tane çıktı. 1 kiloluk tepsiye. Şimdi ceviz ile süsleyeceğiz. Cevizimiz burada. İsterseniz tüm ceviz de katabilirsiniz. İsterseniz yarım. Hafiften bastırarak. Arkadaşlar şekerpareyi süsleme işlemimiz de bitti. Cevizlerle bu şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdiden güzel bir görünüm elde ettik. Şimdi fırınımızı 100 dereceye getireceğiz. Kapatacağız ve o ısıda 10 dakika boyunca bekleteceğiz. Dinlenip kabarması için. Daha sonra tekrar çıkaracağız. Fırınımızı 170 dereceye alacağız ve pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, fırınımızı attık. Şimdi 10 dakika boyunca fırını kapatacağız. İçinde kalacak. Arkadaşlar 10 dakika dinlendi içeride. Şimdi ürünümüzü alıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerparemiz 10 dakika içeride dinlendi. Şimdi fırınımızı 170 dereceye alacağız. Derecemiz dolunca şekerparemizi içeri fırına alacağız. Fırında 20 dakika pişireceğiz. Arkadaşlar şerbet ölçüsünü verelim size. 6 su bardağı şeker, 7 su bardağı da su kattım içine. Hafiften kaynamaya başlayınca bir limon atacağız. Bu sırada da şekerparemiz pişiyor. Sıcak şerbetimizi sıcak şekerpareye ekleyeceğiz. Arkadaşlar 170 derecemiz doldu. Fırına attım. Şimdi 20 dakika veriyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 20 dakikamız doldu. Çikolatalı şekerparemiz pişti. Aynı anda hemen şerbetimizi ocaktan alıyoruz. Dökmeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şerbetini verdim. Şimdi şerbeti çekene kadar bekleyelim. Daha sonra sunum tabağına alabiliriz. Evet arkadaşlar, çikolatalı şekerparemiz hazır. Şimdi sizler için bir tanesini alıp inceleyelim. Şöyle arkadaşlar. İftara çok az kaldı. İftardan sonra hafif bir tatlı çok iyi gider. Şöyle arasını göstereyim size. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde sunum edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç korkmadan. Lezzeti, tadı çok iyi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Haftaya başka bir Ramazan'a özel tarifte görüşmek üzere. Bu ikinci tatlı tarifimiz arkadaşlar. Kadayıf yapmıştık. Şimdi çikolatalı şekerpare. Haftaya başka bir tatlıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, başkalarına önermeyi, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın tekrardan. Görüşmek üzere.